Denizli'nin Honaz ilçesinde devam eden bir bina inşaatında çalışan 53 yaşındaki inşaat ustası Metin Koçyiğit asansör boşluğuna düştü. Usta olay yerinde hayatını kaybetti. Şimdi biz buna kaza mı diyeceğiz? Hayır, bu bir kaza değil, bu düpedüz bir iş cinayeti. Daha kaç canın o asansör boşluklarında, o iskelelerde feda edilmesi gerekiyor? İş Sağlığı ve Güvenliği Meclisi'nin verileri tokat gibi yüzümüze çarpıyor. Sadece 2025 yılında Türkiye'de tam 2105 işçi ekmek parası kazanırken hayatından oldu. Bu her gün en az 6 eve ateş düşmesi demek. En çok can kaybı yine inşaat sektöründe. Geçtiğimiz yıl 493 işçi sadece inşaatlarda yaşamını yitirdi. Tedbir yok, denetim yetersiz, sorumluluk alan yok. Bir insan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Metin Koçyiğit'in cansız bedeni şimdi morgda, jandarma ise soruşturma başlattı. Soruyoruz: Bu soruşturmalar giden canları geri getiriyor mu, yoksa sadece rakamları mı güncelliyoruz? Emekçinin canı sizin kar hırsınızdan daha değerlidir. Bu bozuk düzenin, bu ihmaller zincirinin kırılması için daha kaç Metin Usta'nın bedeni o asansör boşluklarında can verecek?